İş Dünyası devam ediyor efendim. Bu defa az önce de anons ettiğim üzere GİGDER yani Gayrimenkul Hizmet İhracatçıları Derneği Başkanı Bayram Tekçe stüdyoda konuğum. Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Didem Hanım.
İyi gördüm sizi.
Siz de maşallah çok enerjiksiniz.
Nasılsınız? <laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi Bayram Bey, öncelikle biz biraz önce de yine anons ettiğim üzere yabancılara konut satışı mevzunu ele alacağız bugün sizinle burada.
Evet.
Bu konuda da farklı ve karmaşık duygular yaşandığını biliyorum. Hepimiz yaşıyoruz bunu zaman zaman. Biraz onu da aydınlığa kavuşturmak lazım. Yani yabancıya konut satışı dediğimiz zaman bütün yabancıları aynı sepete, aynı kefeye koyup bir değerlendirme mi yapıyoruz?
Çok doğrusunuz Didem Hanım. Aslında burada dememiz gereken uluslararası yatırımcıya. Çünkü yatırımcıyla düzensiz göçmeni ve mülteciyi aynı kefede değerlendirirsek fayda sağlayanlarla sorunları büyütenlerle aynı şeyde almış oluruz. Aynı algıda almış oluruz.
Hı hı.
Ülkemizde toplam ne kadar yabancı var? Toplam birkaç milyonla ifade ediliyor ama gayrimenkul alanların sayısı sadece toplamda bugüne kadar satılan 375 bin civarında bir şey. Yani hepsini toplasak zaten 500 bin kişi ya da 1 milyon kişi bile etmiyorken bütün alanlar Türkiye tarihinde 2004 yılından bu yana bu rakam şimdi 10 milyonların yanında 20-30 bin kişinin göze batmaması gerekiyor aslında.
Evet.
Olay ülkeye yatırım yapan bir yabancı aslında Türkiye'ye kaynak sağlamış oluyor. Geliyor, parasını veriyor. Buradan bir gayrimenkul satın alıyor. Hem Türkiye ekonomisine katkı sağlamış oluyor. Hem de bu evde oturarak daha çok Türkiye'ye gelmiş oluyor. Aslında bir insanın yurt dışında gayrimenkul alması için o ülkeyi sevmesi lazım. Ve burada farkındalık oluştukları için kendi ülkelerinde Türkiye'nin fahri elçisi gibi davranıyorlar. Şimdi biz son dönemlerde özellikle bu seçim dönemlerinde gündeme geldiği gibi herkesi yabancı, yabancılar fiyatları artırdı gibi algılar var ama bu yatırımcıyla hiçbir alakası yok. Ülkemize gelen milyonlarla ifade edilen yabancıların sınırı geçerek ya da havalimanından gelerek ülkemize sadece kira sözleşmesiyle oturabilmesi yanlış. Bu kira sözleşmesi yatırım yapmadan gel yatırımcıyla karıştırılması temel sebebi o.
Evet.
Çünkü her yerimizde sağda solda yabancı var. Hepsinde ev alarak geliyor zannediyoruz. Hayır sevgili halkım.
Ev alarak gelenler sadece bunların yaklaşık %1'i bile değil.
Şimdi peki o %1 üzerinden biz devam edelim. Çünkü onlar uluslararası konut yatırımcısı dediniz ya da gayrimenkul yatırımcısı dediniz ki bu aslında hepimizin tüm dünyada aşina olduğu bir kavram.
Evet. Çok doğru.
Türkler de yurt dışında uluslararası yatırımcı niteliğiyle mal mülk sahibi olup kiraya verip oradan gelir elde edebiliyorlar. Şimdi Türkiye'deki trend ne? Bir kere bayağı bir furya oldu bir dönem. Yine bu yatırım tarafında.
Evet.
Şu anda sanki biraz yavaşladı mı?
Çok yavaşladı. Aylık 1700'lere düştü. Bu sene sonunda tahminen 20 bin lira toplam konut satışı düşecektir. Burada
1700 adede düştü.
1700 adetlere düştü.
Peki yıl sonu?
Aylık yıl sonunda 20 binleri bulabilir diye düşünüyorum. 20 bin konut
2024 toplamı için 20 bin konut satılmış olabilir diye tahmin ediyorsunuz.
tahminen. 2024'te toplam tahmin bu.
Peki. Evet.
Ancak dünyada yatırımla alakalı büyük ülkeler bununla alakalı çerçeve çizmişler. Ve bu çerçevede bunu en iyi yapan da İngiltere, yatırımcıyı çekmek için, işte dijital göçmeni çekmek için, sağlık çalışanlarını, beyin göçünü hızlandırmak için, sadece yatırımcı da değil, her konuda kendi ihtiyacı ne varsa ona yönelik programlar açıklamışlar. Bunlara Tier 1, Tier 2 gibi bir sürü şey var.
Evet.
Bununla alakalı da derneğimizin bir yayını var.
Sınıflandırılmalar var orada, kategoriler.
Evet. Dünyada göç ve yatırımcı ilişkisi diye bir yayınımız oldu bizim. Burada gördük ki Türkiye'ye eşdeğer sayılabilecek ülkeler, işte Hollanda, İngiltere, İspanya, Portekiz, Amerika gibi ülkeler, Dubai gibi ülkeler kendi ülkelerine yatırımcı çekmek için neler yapıyorlar? Hepsi bir program açıklamışlar. Vize programları, ikamet programları.
Hı hı.
Ve şunu gördük, dünyada vatandaşlık diye, yani ülkemizde algıyı bozan taraf, ben diyorum ki keşke hiç vatandaşlık olmasaydı da biz zaten sektör olarak zaten satıyorduk.
Evet.
Vatandaşlık toplam satışların dünyadaki oranıyla Türkiye'deki oranı aynı, %13. %13'lük bir pazar için sektör büyük tarafta onun ceremesini çekiyor. Yani %87'lik bir pazarı. Ne oldu? Şimdi ülkemizde bir sürü, sadece Antalya'daki, İstanbul'da yüz binlerce ev alan insanların ikametleri uzatılmadı. Hepsi ülkeyi terk ettiler.
Hı hı.
Antalya'da son 6 ayda açıklanan bir veri vardı. Hatırımda değil ama 140 bin büyük çoğunluğu Rus terk ettirildi.
Alanya'da bir acı hikayem var. 17 senedir Türkiye'de yaşıyordu. Norveçli bir emekli çift ağlayarak ülkeyi terk ettiler. Neden? Çünkü ikametleri uzatılmadı. Neden ikamet almak zorunda kalıyor Norveç diye sorunca da evinize internet, su, elektrik bağlatacaksınız. Daha önceden Norveçli'nin buna ihtiyacı yoktu. İkamet alınca da o döngüye giriyorsun. Uzatılmayınca da gidiyorsun. Yani yatırımcının mülteciyle, göçmenle aynı kefeye koymamak çok önemli.
Şimdi o halde hani Türkiye'nin bu anlamda diğer saydığınız ülkelere, benzer ülkelere mukayese ettiğimizde bir programı yok mu? Bir planı, bir çerçevesi?
Bir programımız çerçevesi bir genelgeyle, yasayla bu oluşturulmalı. Bizim gayrimenkul hizmet ihracatçıları genelgesi bakanlıkta inşallah çıkarsa onunla beraber
Hı hı. Ne zaman gitti o bakanlığa?
son lojistik, film, fuarcılıkla beraberdik biz de.
Evet.
Çıkmadı orada imzada, henüz çıkmadı. İnşallah bu Sayın Ticaret Bakanımıza bu olur.
Hadi bakalım. Ne var onun içinde? Çıkınca ne göreceğiz? Ne değişecek?
Burada politik olarak, devlet politikası olarak hizmet ihracatına temel bir baz oluşturacağız. Çünkü bütün dünyadaki ülkelerde herkese bir program var. Bizde bu program net olarak oluşmadığı için altın vize, gümüş vize gibi işte turiste, emekliye, tatil için gelenle, burada yaşam kurmak için gelene, dijital nomada hepsine bir vize çerçevesi, şartları baştan belirleyip sonra bunu işte 75 binde ikamet izni 200 bine çıkardık gibi şeyler olmadan, çünkü göç işleri güvenlik politikasıdır.
Hı hı.
Yani bu bir sadece güvenlikle beraber değerlendirme ve bu programda da strateji belirlenip hem güvenliği hem yatırımın amacının kesin hedefleri belirlenip bu hedeflere göre programın aldığımız zaman daha kimse de sektöre karışmaz o zaman.
Kesinlikle.
Devletin de çizdiği rayda topluma faydalı, devlete katkı sağlayan bir yapıya kavuşur ve önümüz açık olur.
Şimdi Bayram Bey, şu ana kadar yabancıların Türkiye'de konut alımından bahsettik ki durma noktasına geldi diyorsunuz.
Evet.
Siz çok azaldı dediniz. Peki ya Türkiye'den yurt dışına giden sermaye yine gayrimenkul alımı için?
Eskiden uçağa binmek ne kadar lükstü hatırlayın. Şimdi uçak artık dolmuş seyahati kadar basitleşti. Yurt dışında gayrimenkul almak da lüks değil. Artık insanlar yatırım, para dünyada o kadar akışkan hale geldi ki dünyadaki gayrimenkul ticaret hacmi sadece gayrimenkul 500 milyar dolar senede.
Hı hı.
Türklerin 2023'teki toplam yurt dışı gayrimenkul yatırımları 2,8 milyar dolara çıktı. Bunun temel sebebi Türkiye'de konut almak artık yatırım aracı olmaktan çıkarılmak isteniyor. İşte ek vergilerle, %25 kira sınırıyla, gerçi bunlar kalkar ama hukuk da yavaş istiyor kiracılarla sorunda. Şimdi insanlar yatırım için dolar kazanacağı, dolar olarak aylık kirasını alacağı, aynı zamanda hukukun hızlı işledi.
Evet.
Yani kirasını ödemeyeni anında evden çıkartabildiğin ülkelerde yatırım yapmak 15 sene, 18 sene gibi bir yer varken Türkiye'de şu an 60 senelerde, 40 senelerde, eskiden 20-30 bizim ortalamamızdı ama konut fiyatlarının çok yükselmesi, işçilik maliyetlerinin yükselmesi nedeniyle
Tabii. Yani bunun karşılığında kiralara getirilen üst sınır uygulaması tabii ki geri dönüş oranını oldukça negatif.
evet. Didem Hanım, son gelen ikinci eve ek vergi işte 5 yılın yapılması aslında bu yatırım için alınmasın diyor ama gelecekteki krizi ben şimdiden görüyorum.
Hı hı.
O zaman yatırımcı konut almazsa kiraya verecek evi kim üretecek?
Evet.
Yani orada üretim yapılmıyor şu an.
Bir arz sıkıntısı olacak diye düşünüyorsunuz siz eğer böyle.
Evet, arz krizinin geleceğine inanıyorum.
Pekala. Bunun önüne geçmek için ne yapmak lazım o halde? Çok kısaca.
Bunun önüne geçmek için bence politikalarımızda bu yurt dışına çok büyük miktarda göçmen giriş var ve bunlar Türkiye'de ev satın alarak değil, ev kiralayarak oturuyorlar. Yani fayda sağlayan tarafta değil de burada bu göçmen girişinin azaltılması, uluslararası yatırımcının da daha farklı konumda değerlendirilmesi, itibarlı, saygın bir hale gelmesi ve misafirperverlik.
Çözümde katkı olacak diyorsunuz.
Evet.
Peki. Bayram Tekçe, çok teşekkür ediyorum efendim size.
Sağ olun Didem Hanım.